Selamünaleyküm kıymetli kardeşlerim. Hiranur Derneği olarak mazlum coğrafya Afrika kıtasındaki medreselerimizi ve sizlerin destekleriniz ile burs verdiğimiz hafızlık talebelerimizi, yetim yavrularımızı ziyaret etmeye devam ediyoruz. Kıymetli kardeşlerim, hafızlık çöllerde gül yetiştirmek kadar zahmetli olsa da onun kokusu nebevi iklimlerden gelir. Hafızlar zifiri karanlıklara doğan ayın on dördü gibidir. Geceleri aydınlatan kutlu kandillerdir. İslamiyet'in okumaya ve öğrenmeye verdiği önem, inen ilk vahiyde yazan ikra, oku emrinden anlaşılmaktadır. Kur'an bir ucu Allah'ın, diğer ucu ise bizim elimizde olan bir iptir. O ipe sımsıkı sarılanlar sapkınlığa düşmez, kurtuluşa ererler. Bu ipe sıkı tutunanların en güzel örneği ise hafızlardır. Kıymetli kardeşlerim, tarih şahittir ki fertler, aileler ve milletler en azametli bir ilahi emanet olan Kur'an-ı Kerim'e sahip çıktıkları ve tabi oldukları nispette abad olmuşlardır. Bundan dolayıdır ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz veda haccında size öyle bir emanet bırakıyorum ki ona sımsıkı sarıldığınız müddetçe yolunuzu şaşırmazsınız. O emanet Allah'ın kitabı ve Nebisinin sünnetidir buyuruyor. Kıymetli kardeşlerim, Afrika halkını etkisi altına alan yoksulluk ve imkansızlık, Afrika'nın masum çocuklarının geleceğine mal olacak şekilde eğitim hayatlarını da sekteye uğratıyor. Ancak karşı karşıya kaldıkları zorlu şartlar dahi onları ilim yolundan ayıramıyor. Gördüğünüz gibi bu çocuklar zor şartlar altında eğitim hayatlarını sürdürüyorlar. Burası dünyanın elli yıl gerisinden gelen bir kıta. Her iki Afrikalı çocuktan biri eğitimini alamıyor. İslami eğitimin boşluğunu ise kötü alışkanlıklar, şiddet olayları ve gayrimüslim faaliyetler dolduruyor. Bu ülkelerde maalesef birçok medrese günde sadece bir öğün yemek verebiliyor. Çocuklar sabah ve akşam vakitlerinde ise ellerine bir tas alarak dilenmeye çıkıyorlar. Dilenerek kapı kapı dolaşarak karınlarını doyurmaya çalışıyorlar. Maalesef üzülerek söylüyorum ki bu coğrafyada şartlar bu şekilde. Bölgede ücretsiz misyoner okulları olmasına rağmen maddi imkanları olmayan Müslüman aileler çocuklarını bu okullara göndermekten kaçınıyorlar. Bu sebeple bu çocuklara el uzatmak bizim için bir vebaldir. Bunun için elimizden gelen ne varsa yapmaya gayret ediyoruz. Hiranur Derneği olarak hafızlık ve İslami ilimleri okuyan öğrencilerin aylık eğitim, giyim, gıda ve sağlık masraflarını üstlenmek, bir alim ve hafız yetiştirmek isteyenlere bu hayırlı işte bir imkan sunmaktır. Biz inanıyoruz ki her Müslüman evladı İslami en iyi şekilde öğrenme imkanına sahip olmalı.
Kişinin ekonomik, sosyal, fiziki, coğrafi ya da herhangi bir durumu eğitimine engel olmamalı kıymetli kardeşlerim. Bir Hafız Yetiştir projesi ile birçok öğrencimize hafızlık eğitimini sağladık. Gönüllerimiz ve bağışçılarımızın desteğiyle birlikte ülkemizde ve Afrika gibi yoksulluğun kol gezdiği coğrafyada hafızlık eğitimi almak isteyen fakat ekonomik güçleri olmadığı için medreselere gidemeyen yavrularımıza eğitimlerini her türlü maddi kaygıdan uzak bir şekilde sürdürebilsinler diye burs imkanı sağlıyoruz. Kendi adınıza, ahirete intikal etmiş yakınlarınız adına, sevdikleriniz adına hafızlar yetiştirelim. Çünkü bu dünya ahiretin tarlasıdır ve ne ekersek onu biçeceğiz. Bir talebenin aylık burs bedeli üç yüz T L. Ekran altındaki numaralardan Hiranur Derneği'ni arayarak gücünüz yetiyorsa üç hafız, beş hafız, en azından hiç değilse bir hafızın yetişmesine vesile olalım sevgili kardeşlerim. Afrika'da bir hafızımız olsun, belki de yetişmesine vesile olduğumuz bu hafız ahiret gününde sizin affınıza vesile olabilir. Peygamber Efendimiz yoksulluğun pençesinde zorlu koşullarla yaşam mücadelesi vererek Hafızul Kur'an olan bu çocuklardan ümmetimin en şereflileri diye bahsediyor. Onlar da ihtiyaçlarını gideren, dilenmekten kurtaran sizler için hayır dua ediyorlar. Kıymetli kardeşlerim, sınırlı ömrümüzü sadece dünyada kalacak geçici meşguliyetlerle doldurmak yerine ahiret hayatımızı imar edecek hayırlı bir nesil yetiştirerek bereketlendirelim. Mahmud Efendi Hazretleri'nin de dediği gibi açalım gözümüzü, dünyayı karanlıkta bırakıp gitmeyelim. Yıldızlarını yetiştirelim de gidelim, dünyayı aydınlıkta bırakalım.